Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in yepyeni videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Slendrina serisine geçtik. Bugünkü oyunumuzun ismi Slendrina 1, yani Slendrina başlangıcı oynuyoruz. Yani <clears throat> Slendrina'nın ilk çıkan oyununu oynuyoruz. Arkadaşlar bugünkü amacımız 6 tane eşyalar toplayıp, yani 6 tane eşya toplayacağız. Buradan çıkacağız, yani kaçacağız. Sonra chapter 2'ye geçeceğiz. Arkadaşlar bugün chapter 1 ile 2 atacağım. Yarın da chapter 3 ile 4'ü atacağım. Sonra diğer Slendrina oyununa geçeceğiz. Takipte kalın. Şimdi birinci eşyayı bulmuştuk. Burada başka bir şey yok. Burada var mı bir şey? Yok. Aa, anahtar var, güzel. 6 tane anahtar toplayacağız. 4 tane kaldı. Boş. Şimdi bazı odalara bakacağız. Anahtar olmak için. Burada biraz uzun yol var. Şimdi bakalım. Şimdi bulamadım. Burada kesin çıkar anahtar. Aynen çıktı. Kaldı 3 tane. 3 tane kaldı. Şimdi başka nerede olabilir? Daha bakmadığımız yerler çok var. Arkadaşlar oyun çok basit yani. Çok kolay. Yani tek de bitirirsiniz yani diye düşünüyorum. Yani bayağı bir kolay.
Şimdi geri gideceğiz. Gidiyoruz. Burada var mı lan? Yok. Bir de buraya bakacağız. Buraya bakmadık. Oh my god, dur dur dur, öldürecekti az kalsın. Öldürecekti. Burada çıkar ya, kesin çıkar burada. Eminim ki çıkar. Kesin. %100. Yani çünkü odayı boş boşuna koymamışlardır yani. Aha bakın çıktı. Asmışlar anahtarı. Başka var mı lan? Anan avradın, Slendrina git Slendrina. Öldürecek lan. Bir bakış da var ya, hemen şey veriyor. Ekran bembeyaz oluyor. Şimdi daha bakacağımız çok yerler var arkadaşlar. Nereye bakacağız da? Harita büyük sanki, bir de şey ya. Karanlık ya, görükmüyor. Yani gene biraz anlaşılıyor da çok değil. Burası boş. Burada var mı? Yok. Nerede lan anahtarlar? Yeter lan. Dünyaya dolaştık ya sanki. Burada var mı? Aha vallahi çıktı. Oo. Haydi lan, son bir anahtar kaldı arkadaşlar. Haydi lan, onu da bulursak vallahi çıkıyoruz buradan. Nerede olabilir? Oh my god, dur Slendrina. Dur lan. Aha burası nere lan? Gözüküyor mu? Gözüküyor mu lan burada? Yok ya, görükmüyor. Ama biz bir de buraya bakmamış mıydık lan bu odaya?
Ulan oğlum bak, anahtar lazım bak, bir tane ya, bir tane. Bir tane ya. Bir tane de bonus verseydin be arkadaş. Ama kaçacağız. Çıkacağız yani. Nerede olabilir? Şimdi anahtar nerede hocam ya? Burada mı lan yoksa? Lan Slendrina bir git kardeşim ya. Aha çıktı lan. Hadi lan gidiyoruz lan. Aha. Well done. The door is open. So hurry up and go home. Hemen bu evden çıkmalı, evden git diyor. Şimdi kapı nerede hocam? Kapıyı da kaybetmeyiz inşallah. Aha çıktı lan, kapıyı bulduk. Arkadaşlar Chapter 2'ye geçiyoruz şimdi. Umarım Chapter 1'i beğenmişsinizdir. Çok güzel oldu valla. Şimdi Chapter 2'ye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Chapter 2'ye hoş geldiniz. Şimdi 6 tane eşya toplayacağız aynı Chapter 1'deki gibi. Ama arkadaşlar bu daha kolay. Yani böyle full ilerliyorsunuz yani. Odalara bakıp bakıp ilerliyorsunuz. Şimdi burada fuse bulacağız galiba. Aynen fuse buluyoruz. Rastgele bir eşya. Slendrina git. Var mı burada? Bu yok. Diğer odaya bakacağız. Aa fuse çıktı. Oo tamam. <clears throat> Var mı lan burada? Boş. Bence burada çıkar ya. Şöyle bir çıkıyor, bir çıkmıyor. Bir çıkıyor, bir çıkmıyor. Böyle böyle gidiyoruz. Bunun arkasında var mı lan, dolabın arkasında? Ben bir kez görmüştüm. Demek ki yok. <clears throat> Yok, boş, boş. Boş.
Lan nerede var lan? Bari burada olsun. Hay ananı ya, burada da yok. Burada var mı? Yok. Allah Allah. Aha çıktı lan 4. Güzel. Kaldı 2 arkadaşlar. İkinciyi de iki tane daha olursa çıkıyoruz buradan. Tamam, onu gördüm, onu alacağım. Burada var mı? Bazı masanın altında falan da olabilir. Koltukların üstünde. Burada vardır ya bence. Ana, aa, çıktı lan Slendrina bir git ya. Uf. Habire şöyle spawn olayım. Tamam. 6'da 6 baba. <clears throat> Evet arkadaşlar, buradan çıkıyoruz. Lan ne bitmez yermiş arkadaş ya. Chapter 1 daha zor arkadaşlar normalden. Yani Chapter 2'den 3'ten falan. Baya büyük yani orası. Bitmiyor lan yol. Oho, nerede lan bu? Arkadaşlar birinden sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.